Selçuk Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Bilgisayar Mühendisliği Anabilim Dalı öğrencisi Mustafa Yurdakul, Profesör Doktor Şakir Taşdemir'in proje danışmanlığında astım ve koah hastalarına yönelik mobil tabanlı uyarı sistemi geliştirdi. Cihaz, hastaların sağlık güvenliği için ortamda bulunan havayı sensörler aracılığıyla analiz ederek risk durumunda sesli ve görsel olarak uyarıda bulunuyor.
Deodorant karbon monoksit içeren bir gazdır. Şöyle bir kere şu anda uyarı vermekte. Karbon monoksit oranı yükseldi ve hava kalitesi de kötü olarak gösterilmekte. Türkiye'de bir yılda sadece astım hastalığından ölen kişi sayısı 350 ila 400 arasındadır. Bu rakamların oldukça ciddi olduğunu fark ettim. Ne yapabiliriz dedim ve astım ve koah hastalarının atak, kriz, hatta çok daha kötü bir duruma gelebileceği ortamların oluşmasını engellemek için böyle bir proje geliştirdik.
Astım ve koah tedavisinde ilk adımlar arasında hastanın hava kirliliği bulunan ortamdan uzaklaştırılmasının yer aldığını belirten Mustafa Yurdakul, bu nedenle cihazı taşınabilir şekilde dizayn ettiğini belirtti.
Cihaza birden fazla mobil uygulama bağlanabilmektedir. Böylelikle cihaz hem bireysel hem toplu alanlarda, mesela kafeterya veya mesleki tozların olduğu iş alanları olabilir. Buralarda kullanılabilmektedir.
Cihazın taşınabilirliği sayesinde astım ve koahlı hastalar olası atağı ve diğer semptomları yaşamadan önleyebilme olasılığına sahip.
Astım ve koah hastaları hava kirleticiler ve meteorolojik faktörlerden etkilenmekte. Hasta kapalı veya açık bir ortamda cihaz bulunduğu ortama koyabilir. Cihaz otomatik olarak aldığı değerleri mobil uygulamaya aktarmakta. Mobil uygulama arka planda otomatik olarak bu değerleri yorumlamakta ve kullanıcıyı uyarmakta.
Yurdakul, literatür taraması sonucunda kendi tasarladıkları cihaza göre çok fonksiyonlu bir başka ölçüm cihazı tespit edemediklerini ifade etti. Proje danışmanı Teknoloji Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Şakir Taşdemir ise proje ile elde ettikleri başarılara dikkat çekti.
Projemiz için Selçuk Üniversitemizin Bilimsel Araştırma Projeleri Koordinatörü'nden, yani BAP'tan lisans öğrencileri için bir destek aldık.
Projemiz TÜBİTAK bölge yarışması, lisans öğrenci yarışmalarında bölge birincisi olmuştur ama bölge birincisi sadece Konya bölge birincisi değil, Antalya, İzmir, Manisa gibi illerin olduğu ve Konya'da yapılan bölge yarışmasında birinci gelmiştir. Ve daha sonra projemizi 1512 genç girişimci projeler için TÜBİTAK'a müracaat ettik ve ön aşamasını geçti. Ve proje daha akıllı olarak hem bireysel hem de toplumun kullanabileceği değişik ortamlarda, okulda, hastanede, iş yerinde, kafeteryada ortamı, havasını, hava kalitesini ölçecek, kullanıcıları uyaracak. Hem de bireysel anlamda taşınabilir bir cihaz olarak da ekstra olarak kullanma imkanı olacaktır.